Bir ülkede gerçeği yazmak cesaret değil, delilik sayıldığında bir gazeteci kalemini kılıç gibi taşır. MetinGöktepe işte o delilerden biriydi. Gençti, inatçıydı, halkın sesiydi. 90'lı yılların Türkiye'si faili meçhullerle, yolsuzluklarla, sessizlikle örülmüştü. Karanlık bir dönemde karanlıktan korkmayan bir adam olarak çıktı sahneye. Gazetecilik onun için meslek değil, görevdi. Gerçeği yazmanın bedelini bildi ama sustu mu? Asla. O sabah 10 Ocak 1996'da evden çıktı. Annesine akşam dönerim dedi. Cebinde bir not defteri, boynunda fotoğraf makinesi vardı. Esenler'de gözaltında ölen 10 yurttaşın cenazesi vardı. Haber yapacaktı. Sıradan bir görevdi. Ama o gün kaderi değişti. Polis kalabalığı dağıtırken Metin de diğerleriyle birlikte gözaltına alındı. O an bir ülkenin utanç tarihine dönüşecekti. Ertesi gün gazetesi onu aradı ama kimseye ulaşamadı. Karakollar gezildi, listeler tarandı. Emniyet, bizde böyle biri yok dedi. Ailesi umutla bekledi. Sonra bir hastane raporu çıktı. Vücudu morluk içindeydi. Raporda yüksekten düşme sonucu ölüm yazıyordu. Ama herkes biliyordu, o düşmemişti, düşürülmüştü. MetinGöktepe polisler tarafından dövülerek öldürülmüştü. Çünkü o korkmadı. Çünkü o susturulması gereken bir kalemdi. Onun öldürülmesi sadece bir gazetecinin ölümü değildi. Halkın haber alma hakkının, gerçeğin, vicdanın susturulmasıydı. Ülke ayağa kalktı. Binlerce kişi MetinGöktepe için adalet diye yürüdü. Onun tabutu arkasında sessiz bir öfke, gözyaşı, inanç taşıyordu. Çünkü herkes biliyordu ki Metin yalnız değildi. O, binlerce gazetecinin sesi olmuştu. Açılan dava yıllarca sürdü. 6 polis yargılandı, kimisi ceza aldı, kimisi beraat etti. Cezalar hafifletildi, yıllar sonra serbest bırakıldılar. Adalet bir kez daha kağıt üzerinde kaldı. Annesi her duruşmada aynı cümleyi söyledi. Ben oğlumun katillerini tanıyorum. Ama devlet onu hiç duymadı. Çünkü o dönemde adaletin kulağı sağır, vicdanı suskundu. Metin'in ardından binlerce gazeteci aynı yeminle işe başladı. Bir daha asla susmayacağız. Her haber onun bıraktığı kalemden bir iz taşıyordu. Bugün Metin için yazıyoruz. Manşetleri gazetelerin manşetlerine kazındı. Onun kalemi düşmüş ama fikirleri gökyüzüne yazılmıştı. MetinGöktepe korkusuzluğun simgesi oldu. O, gerçekleri yazdığı için öldürüldü ama o gerçekler yıllar geçse de hala susmadı. Çünkü bazı ölümler sessiz değildir. Bazı ölümler binlerce sesi uyandırır. Her Ocak ayında insanlar onun mezarı başında toplanır. Kimi gözyaşı döker, kimi eline kalem alır. Çünkü o bir dönemin değil, bir ruhun temsilcisidir. MetinGöktepe ölmedi, yalnızca satır aralarında yaşamaya devam etti. Onun hikayesi sadece bir ölüm değil, bir direniş manifestosudur.
Gazeteciliğin korkaklarla değil, cesurlarla yapılacağını dünyaya gösterdi. O günlerde gazeteciler korku içinde haber yaparken Metin karanlığa yürüyen tek ışık oldu. Onun adı artık sadece bir insan değil, bir kavram haline geldi: doğruluk. Bugün bile hala gazeteciler tehdit ediliyor, susturuluyor ama her susturulan sesin yerini yeni bir ses alıyor. Her düşen kalem bir başkasının elinde yeniden yazmaya başlıyor. Çünkü Metin'in hikayesi bize şunu öğretti: gerçeği öldüremezsiniz. Metin Göktepe'nin ardından verilen gazetecilik ödülleri onun hatırasını yaşatıyor. Her yıl cesur bir gazeteciye Metin Göktepe ödülü veriliyor. O ödül aslında bir madalya değil, bir sorumluluk. Çünkü bu ülkede gerçeği yazmak hala tehlikeli ama susmak ondan daha tehlikeli. Bugün biz onun hikayesini anlatırken sadece geçmişten bahsetmiyoruz, bugünün sessizliğini de sorguluyoruz. O bize bir soru bıraktı. Korkacak mısınız yoksa yazacak mısınız? Bu soru her kalemin ucunda hala duruyor. MetinGöktepe belki bir avluda dövülerek öldürüldü ama fikirleri asla ölmedi. O, korkuya meydan okuyan bir vicdan olarak kaldı. Annesinin gözyaşlarıyla yıkadığı o kalem hala yazıyor. Çünkü gerçek susturulamaz. Bu video MetinGöktepe'nin anısına hazırlanmıştır. O sadece bir gazeteci değil, bir ülkenin vicdanıdır. Onun hikayesini unutmamak adaletin peşinden gitmektir. Eğer sen de gerçeğin sesinin duyulmasını istiyorsan bu videoyu paylaş. Unutma, unutturmak da suçtur. Beğen, yorum yap ve kanalımıza abone ol. Çünkü her beğeni bir hatırlatmadır, her abone bir vicdandır. Gerçeğin sesi asla susmaz.